O bana muazzam bir bina gibi geliyordu. Zaten öyle çok güzel bir bina. Ondan sonra oradan çıkıp merdivenlerden inip böyle denizi görmek, deniz kokusunu alıyorsun. Çok hoş bir his. Çocukken de böyle mesela trenle gelirken işte şuraya geldik, buraya geldik, o istasyon bu şey falan ezberlemiştik. Yani o İstanbul'u temsil ediyordu. Ben oraya geldim mi o muazzam böyle şeyler, o kemerler falan. Deniz görüyorsun. Ondan sonra vapurlar falan. İstanbul'a geldiğini anlıyorsun.
Haydarpaşa'nın değerli tarafı bir de şudur yani Avrupa'yı Asya'yı birbirine bağlayan, yani üstünde köprü olmayan deniz vasıtasıyla gidilen, yani arabalı vapurlarla geçiren, vagonlar geçer, şunlar geçer, bunlar geçer. Onun için orası bir bütündür esasında. Orası bir bütündür.
Haydarpaşa'ya gidiş Kadıköy'den sandala binip kayıkçılarla geçiyordunuz. Yani ne trafik derdi vardı ne bir şey.
Şimdi Kadıköy'e girmeden evvel isterseniz önce bir vapurdan çıkalım. Vapurda iskeleden sahnelenme yapalım kendimize. Sol tarafa baktığımız zaman atlı arabaların dizildiğini görürüz. Bu atlı arabalar taksi vazifesi görürdü. Bu atlı arabalar o kadar enteresandı ki okul servisleri de bu arabalardan yapılırdı. Okula giden çocukların zevkini düşünebiliyor musunuz? Atlı arabayla okullarına gidiyorlar.
Dedemler şunu yapıyorlar. Arabacılar tabir edilir. O zaman tabii kimin Mercedes'i bilmem nesi falan bilmem nesi yok. Neyi var? At arabası olanlar zengin adamlar yani. Böyle. Kadıköy Vapur İskelesi ilk vapur iskelesidir. Şimdi Beşiktaş'a falan gidiyor, adalara giden yerlerde. Payton arabaları, tente arabaları, kupa arabaları bunlar bir sıraya girerler. Vapurdan çıkan halk da kalkar oradan hemen zaten biliyorlar. Erken tak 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 binerler arabalarına giderler. Böyle hayat böyle geçiniyordu.
Sonra işte oradan rıhtıma geliyorduk. Orada da kayıkçılar vardı. Kayıkçılar bizi karşıya geçirirdi. Orada da çekçek arabaları vardı. Böyle rengarenk boyanmış. Üstü şey kapalı, yanları açık. Kenarları renkli renkli desenler. Yani öyle sanatçılar vardı. Araba boyayan sanatçılar. Ve onlar çok yani takdire şayan çok güzel motifler. Ondan sonra işte yanları açık. Önde adam oturuyor. Onun önünde de bir tane at çekiyor. Böyle karşılıklı yani şu ende bir şeydi. Karşılıklı oturuyorsun o sıralara. Bir de arkasında küçük bir kapısı vardı böyle. Onu açıyorsun, içeri giriyorsun. İşte bavulları üst üste koyup tıkış tıkış gidiyorsun.
Vapur vapur dedikleri pek öyle ahım şahım vapurlar yoktu. Şimdi neden vardı? Hep kömürle çalışan, her tarafa isleri yayılan şeyler. Hatta ilk arabalı vapurlar çıktığı zaman da yandan çarklı arabalı vapurlar vardı.
Her yerde vapurlar çalışıyordu. Çalışan vapur Bostancı İskelesi, Caddebostan, Kalamış, Moda, Kadıköy. Ring sefer yapıyordu. Benim lisede okurken mesela Kadıköy Kız Lisesi'nde Kalamış'ta oturan arkadaşım Kalamış İskelesi'nden vapura binip Moda'da inip geliyordu.
Karşı taraftan kalkan bir vapur Moda iskelesine uğrar, Kalamış iskelesine uğrar, Caddebostan iskelesine uğrar. Oradan da Bostancı'ya kadar erişirdi. Vapurlar iş saati çıkışlarında gayet yoğun talep görürdü. Bugün itibariyle kullanılmayan bir Moda iskelesi, bugün itibariyle yok olan bir Kalamış iskelesi, bugün itibariyle olmayan bir Caddebostan iskelesi benim görüp fakat bugün izleyemediğim, göremediğim detaylar olarak hafızamda.
Şimdi buradan vesayet olaraktan da İstanbul'un hani hemen hemen her yeri öyleydi. Tramvaylar var.
Tramvaylar çok güzeldi. Yani şöyle ki Bostancı, Hasanpaşa, Fenerbahçe bütün yükü tramvaylar kaldırıyordu ve trafik diye bir olay yoktu. Yok bence yani elektrikle çalışan bir şey. <laughs> Hani benzin ihtiyacı yok.
Onun için çok daha ekonomik bence.
Kadıköy iskelesinin orada tramvaylar, Kadıköy'ün çeşitli mahallelerine kalkan tramvaylarımız vardı.
Hasanpaşa'dan doğru giderdi. Mesela Kadıköy'den tramvaylar bir cephesi vardı, Üsküdar tarafına gider. Bir tarafı vardı, Kısıklı'ya gider. Bir cephesi de Hasanpaşa'ya giderdi. 8 numara olarak o giderdi. 20 numara olarak da Moda'ya giderdi. Bostancı tarafına giden 4 numara vardı. Nasıl tramvayların hani birinci, ikinci sınıfları var, arkalarında gayet etrafı seyrederekten giden bir tramvaylar vardı. Dan iki dan dan çekilin yoldan hesabı böyle güzel güzel nameler şey yaparlardı o tramvaycılar. Bu işin ustasıydı, şoförüydü yani. Şimdi böyle zillere bastığı zaman dan iki dan dan çekilin yoldan böyle bir tempoları vardı. Karaköy, Kadıköy, Sirkeci vapur hattının son yapılan vapur iskelesi. Orası da zaten değişti tekrardan, battı mattı yandı oralar. Orada şey vardı, yine bir tarihtir onlar. Bir yüksek temel vardı. Şöyle anlatayım. Bugün Haldun Taner'in bir tiyatrosu var. Haldun Taner'in olduğu tiyatronun orası haldi olduğu gibi. İstanbul halinin şeysi, Kadıköy Anadolu'nun hali de orasıydı. Tam sonuna doğru da bu sefer ne vardı? Etfaiye vardı. Bu Kadıköy etfaiyesi oradaydı.
Kadıköy'deki şu anda Haldun Taner sahnesinin olduğu bina itfaiye ekibinin kullandığı, Kadıköy İtfaiyesi'nin kullandığı binaydı. O daha sonra hal binası gibi işlevler edindi. Daha sonra işlevsiz kaldı.
Biraz ilerisinde o atlı arabalarda şimdi Karaköy iskelesine gittiğimiz bölgeye doğru ilerlersek ondan hemen evvel bir araba vapurunun oraya yanaştığını görürüz. Araba vapuru haremden evvel oraya yanaşırdı. Daha sonraları hareme yanaşmaya başladı. O yanaştığı yerin tam karşısı gasilhaneydi. Ölülerin yıkandığı yer. O binanın arkası da şu an konservatuvar olan, orası da Kadıköy haliydi, meyve sebze haliydi.
Vapurdan çıktığımız, iskeleden çıktığımız sol tarafta tramvay durakları. Onun hemen arkasında Sokoni Vakum dediğimiz bir firmaya ait, şirkete ait petrol ofisi vardı. Arabalar benzinlerini oradan alırlardı. Tabii tarihe karıştı o da. Biz bu şeyi yapıp yavaş yavaş Muvakkıthane Caddesi'nden çarşıya girmeye bakalım.